Bu hafta Suriyeliler ile ilgili konuşalım istedim. Çünkü geçtiğimiz günlerde önemli gelişmeler oldu. Resmi rakamlara göre Türkiye'de üç milyon altı yüz bin Suriyeli var. Resmi olmayan rakamlara göre beş milyon üç yüz bin Suriyeli olduğu ve Suriye'de ayrıca üç milyon Suriyeli'ye baktığımız iddia ediliyordu. Yani toplamda sekiz milyon üç yüz bin Suriyeli'den bahsediliyordu. Fakat bu kanıtlanamıyordu. İşte geçtiğimiz günlerde Türkiye Birleşmiş Milletler'e dokuz milyon Suriyeli'ye baktığını beyan etti. Tabi bu durum resmi olmayan rakamların doğru, hatta iyimser rakamlar olduğunu gösterdi bize. Daha önce Suriyelilerin Türkiye göçleriyle ilgili bir video yapmıştım. Geçmişte bu tarz göçlerin devletleri ne hale getirdiğini anlatmıştım. Yukarıda çıkan bildirimden bu videoya ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bu kanal hepimizin kanalı. Açıklanan resmi rakamlar ile yirmi birinci Yüzyıl Enstitüsü'nün hazırladığı bir rapor var. Profesör Doktor Mehmet Alagöz'ün hazırladığı bu raporda Suriyelilerin bize maddi yükleri iki ana başlık altında ele alınmış. Bu başlıklar hesaplanabilir maliyetler ve hesaplanamaz maliyetler. Hesaplanabilir maliyetler üst üste konulup toplandığı zaman iki bin yirmi yılı sonu itibariyle seksen milyar dolar gibi bir maliyet karşımıza çıkıyor. Bu maliyet Suriyelilere yapılan maddi yardımlar, sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri gibi masraflar. Hesaplanamayan maliyetler ise Suriye'ye yapılan askeri operasyon maliyetleri, Türkiye'de iş kuran Suriyelilerin ödemedikleri vergiler, iş bulup kayıt dışı çalışan Suriyelilerin yarattığı işsizlik ve yine vergi kayıpları gibi birçok konu var. Üstelik kayıt dışı çalışan Suriyelilere bir de biz üzülüyoruz. Hiç kötü durumları yok, üzülmeyin. Belki iş olarak ederinin altında çalışıyorlar ama kendilerini işsiz göstererek aldıkları yardımlar ile kazandıkları aynı işlerde Türklerin kazandıklarından çok daha fazla. Osmanlı döneminde iyi niyet ile başlayıp daha sonra milletin başına bela olan çok önemli bir konu var. Kapitülasyonlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Kapitülasyonlar o ülkenin vatandaşı olmayan belirli bir sosyal sınıfa tanınan ayrıcalıklar. Osmanlı Devleti'nde bu iş öyle bir noktaya gelmişti ki gayrimüslimler Müslümanlardan daha fazla haklara sahipti.
Bu beladan Lozan Antlaşması ile kurtulduk. Şu an ise resmen Suriyeliler bu durumda. Biz Türkler bedava sağlık hizmeti alamazken Suriyeliler bu hizmetleri bedava alıyorlar. Üstelik tüp bebek yaparken bile ücret ödemedikleri ciddi kaynaklar tarafından söylenmekte. Peki Suriyelilerin Türkiye gelişlerindeki nedenleri nelerdir? Suriye'de bir iç savaş var ve bu insanlar savaştan kaçtıkları için Türkiye'ye geliyorlar gibi bir söylem var. Peki olayın aslı bu mu? Tabii ki hayır. Suriyeliler Türkiye'ye göçsün diye bombalanıyorlar. Bu durumun üç ayrı sonucu olacak planlarına göre. Birincisi, az önce anlattığım gibi Türkiye ekonomik olarak yıpratılacak. Tabii diğer sonuçlar bundan çok daha ağır. Öncelikle Kuzey Irak'ta nasıl bir Kürdistan kurulmak isteniyorsa aynı şekilde Suriye, İran ve Türkiye'de de ayrı ayrı üç Kürdistan devleti daha kurulmak isteniyor. İşte bu planın ikinci ayağı olan Suriye Kürdistan'ı için bu bölgede alan açılıyor. Yani Kuzey Suriye'den ve daha sonra da Türkiye'den toprak alınarak ekranda gördüğünüz haritayı hayata geçirmeye çalışıyorlar. Ekranda gördüğünüz Papa'nın geçtiğimiz günlerde Irak'a ziyareti sonrası Barzani'nin bastırdığı pul ve yayınladığı sözde Kürdistan haritası. Bence planları da öyle tek Kürdistan değil. Türkiye, İran, Irak ve Suriye'de dört ayrı Kürdistan kurdurup kendi içlerinde savaştırmak, hem bölgede bulunan istikrarı bozmak, hem bu bölgeye silah satmak, hem de yeraltı ve yerüstü kaynaklarını sömürmek. En büyük acıları Suriye, Irak, İran ve bizim Güneydoğulu ve Doğulu vatandaşlarımız çekecek. Bu plan gerçekleşirse ölüm, açlık, sefalet, esaret o bölgeden uzun süre gitmeyecek. Türkiye'deki planları ise işte şu an gördüğünüz haritada saklı. Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin nüfus yoğunluklarını gösteren bir harita bu. Nasıl? Barzani'nin sözde Kürdistan haritasına çok benziyor değil mi? İşte Türkiye'ye göç ettirilen Suriyeliler ile bizden koparılmak istenen topraklar. Bir Türk ailesi ortalama bir nokta dokuz çocuk dünyaya getirirken Suriyeli bir ailede beş nokta üç çocuk dünyaya geliyor. Yani gün geçtikçe Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu bölgede azınlık olmaya başlayacak.